Bu menünün tamamı iki bin dokuz yüz T L.
Evet arkadaşlar, Aralık ayında Lokum Steakhouse'da muhteşem bir fix menü yaptık. Anlat bakalım Mustafa fix menümüzü. bir kilo etle başlıyor.
dört kişinin yiyebileceği bir kilo et, double salata, üç tane meze, yanında ayran ve garnitür.
Garnitürleri unutma. Evet.
Yemekten sonra çayı kahvesinin yanında tatlısı ikram. Bu menünün tamamı iki bin dokuz yüz T L.
Yani bu masayı şöyle bu şekilde iki bin dokuz yüz liraya mı kuruyoruz?
Evet.
Harika. Bence muhteşem bir fiyat çalışması olmuş. Bu menüyü arkadaşlar ister üç kişi, ister dört kişi, isterse beş kişi yiyin, değil mi?
on kişi bile yiyebilir isterse.
<laughs> Tabii doyabilirseniz o da böyle.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu bir kilo için geçerli set. iki kilo aldığınızda bu setler çoğalıyor. Bu sefer altı tane seçebilirler meze.
Aynı şekilde.
iki tane salatanız, dört tane tatlınız, işte ayranınız falan iki tane yiyin. Bizim bugün etlerimizin tamamı kuzu. İster bunu dana etinden, ister kuzuda, isterseniz karıştırabilirsiniz bir kiloyu. Bu arada rezervasyon yapmayı unutmayın. Yoğunluktan dolayı yer bulamayabilirsiniz.
Evet.
Bu kampanya ne zamana kadar sürüyor Mustafa?
Aralık sonuna kadar kampanyamız devam ediyor.
Aranın o yılbaşı günü de dahil mi buna?
Tabii yılbaşı günü de dahildir.
Duydunuz zilin sesini, rezervasyonu şimdiden yaptırıyorsunuz.